Zabıta Teşkilatı'nın 60. kuruluş yıldönümünü bir kahvaltı organizasyonuyla kutladı. Başkan Akpınar, zabıtalara merhametli olun uyarısında bulundu.
Kent içi disiplini sağlamak, halk sağlığı ve huzurunu korumak adına gece gündüz fedakarlıkla görev yapan Karşıyaka Zabıtası, teşkilatın 60. kuruluş yıldönümü onuruna kahvaltıda buluştu. Kent restorandaki buluşmaya Belediye Başkanı Hüseyin Mutlu Akpınar da katıldı.
Siz iyi bir iletişimcisiniz. Siz iyi bir halkla ilişkiler uzmanısınız. Siz bu kurumdaki düzeni sağlayan insanlarsınız. Beraber çalışma arkadaşlarım da aynı mantık içerisinde merhametini hiçbir zaman topluma karşı kaybetmeden en iyi şekilde görevini yerine getireceğine hiçbir şüphem yok.
Zabıta personeli ise Akpınar'a çiçek vererek teşekkür etti.
Peki, teşekkür ederim.